Alper, bizi chatbotumuz Max'le tanıştırır mısın?
Max bizim chatbotumuz. Çok anlattık ya size aslında arka tarafta işte akıllı ajan, arka taraftaki otomasyon özelliklerimiz falan. Bunda bize aslında hep Max yardımcı oluyor. Peki Max neler yapıyor? Mesela siz artık IT'de herhangi birine ticket açmıyorsunuz. Sadece derdinizi kısacık yazıyorsunuz ve size cevabı Max veriyor. Max diyor ki siz oraya adresinizi yazdınız. Adres değişikliği mi istiyorsun diyor. Hayır diyorsunuz. Adresine bilgisayarının gönderilmesini mi istiyorsunuz diyor. Evet diyorsunuz. Max arka tarafta sizin teknisyenlerinizin, agentlarınızın bütün iş yükünü alarak süreci aslında tamamen otomatize hale getirmiş oluyor. Artı SMAX'in içinde ne var? OCR teknolojisiyle siz hiç derdinizi anlatmasanız dahi arka taraftaki bir problemin resmini çekip ya da screenshot'ını alıp direkt SMAX'e göndererekten çözüm sürecini başlatabiliyorsunuz.